Macaristan'ın Nagyrev köyünde yaşanan inanılmaz olay tüm dünyaya yok artık dedirtti. Birinci Dünya Savaşı'nda Macaristan yakaladığı düşman askerlerini Nagyrev köyünde esir tuttu. Ancak köyün kadınları zamanla bu esir erkeklerle yakınlaşarak ilişkiler yaşamaya başladı. Fakat kocalarının cepheden eve dönmesiyle bu geniş hayat tarzları son bulunca kadınlar önceki rahat yaşamlarına dönmek için bir çare aramış ve çözüm köyün ebesi olarak bilinen Julia Fazekas'tan gelmişti. Fazekas köyün kadınlarına sözde yardım ederek ellerine zehir dolu şişeler verdi. Kadınlara zehri kocalarının yemeğine katmalarını söyledi ve kısa süre içinde köydeki erkekler ölmeye başladı. Tüm bu yaşananlar açığa çıktığında doksan sekiz kişi tutuklandı. Soruşturma sonunda köyde erkek çocuklar da dahil üç yüz erkeğin zehirlenerek hayatını kaybettiği anlaşıldı. Fazekas sonunun geldiğini anlayınca kendi canına kıyarak işi mahkemeye bırakmadı. Yaşanan bu hadise Türkiye dahil dünyanın çeşitli gazetelerinde yer almıştı.